Evet gençler. <clears throat> Evet gençler, şimdi buradan devam ediyoruz. Soruların çözümüne PDF'yi şöyle bir çıkaralım ve sınırlayıcı madde demiş burada. Mavi kalemi elimize alalım ve sınırlayıcı bileşen adı verilir. Burada bir önce bir tanımlamayla soruya girmiş. Sonra bir reaksiyon vermiş. Şimdi burada bu reaksiyon denk mi değil mi? Önce onu bir kontrol edelim. Sol tarafta 3 tane kükürt var. Sağ tarafta da 3 tane var. Sol tarafta 4 tane hidrojen var. Sağ tarafta da 4 tane hidrojen var. Sol tarafta 8 tane oksijen var. Sağ tarafta da 8 tane oksijen var. O halde bakın bu tepkimeyi şöyle bir açık alana çıkartayım. Sonra bunu bir yorumlayayım. Bu tepkime bana ne anlatmak istiyor? Ona göre çözümünü yapalım. Bu tepkime bana şunu anlatmak istiyor. 1 mol kükürt katısı ile 2 mol sülfürik asit tamamen reaksiyona girer. 3 mol kükürt dioksit gazı ve 2 mol su oluşturur. Yani 36 gram su oluşturur. Şimdi diyor ki kapalı bir kapta kükürt katısı ve sülfürik asit çözeltisi reaksiyona girerek kükürt dioksit ve su buharı tepkimesiyle 6,4 gram kükürt ve 16,9 gram sülfürik asitten 3,6 gram su oluştuğuna göre. Şimdi buraya bakın. Normalde 36 gram su oluşur. Ama burada ne oluşmuş? 3,6 gram. Demek ki ürünlerden biri onda birine düşmüş. O halde burada reaksiyona giren her bir maddeyi onda birine düşüreceksiniz. Yani 0,2 mol sülfürik asit harcanır. 0,1 molde kükürt katısı harcanır. Peki 0,1 mol kükürtün kütle karşılığı ne? Bağıl atom kütlesiyle çarparsanız 3,2 gram. Ha demek ki burada bakın başlangıçta 6,4 gram kükürt mü reaksiyona girmiş? Bunun ancak 3,2 gramı harcandığına göre o halde ne derim? Kükürtten 3,6 düzeltiyorum 3,2 gram artmıştır. Artmıştır.
O halde D seçeneği doğrudur diyor. 0,2 mol su oluşmuş. Zaten 3,6 gramı. Yani E seçeneğindeki suyun kütlesini 3,6 gramı suyun molekül ağırlığı olan 18'e bölerseniz 0,2 mol suyun oluştuğunu görürsünüz. 19,2 gram kükürt dioksit oluşmuştur. Şimdi buraya bakın. Burada reaksiyona girenlerin her biri onda birine düşeceğine göre kükürt dioksit de onda birine düşer. O da 0,3 mol kükürt dioksit yapar. Peki 0,3 mol kükürt dioksit 19,2 gram mıdır? Bir bakalım. N eşittir M bölü MA. Kütle eşittir mol sayısı çarpı molekül ağırlığı. Ne diyeceğim? Burada 0,3 mol kükürt dioksit var. Kükürt dioksitin molekül ağırlığı 32, 32, 32 daha 64 gram. 19,2 gramda ne oluşur? Kükürt dioksit gazı oluşur. Bu da doğru. Sınırlayıcı bileşen sülfürik asittir. Kim arttı? Kükürt arttı. Bakın burada hemen yazıyorum. A seçeneği için yazıyorum. Kükürt arttı. O halde kimin tükenmesi lazım? Sülfürik asidin tükenmesi lazım. O halde sınırlayıcı bileşen sülfürik asittir yargısı da doğrudur. Geriye kalıyor sadece C seçeneği. Şimdi son iki soruya geçiyorum. Endüstride birçok kullanım alanı olan bor elementi doğada elementel halde değil, cevherleri içinde bulunur. Çeşitli işlemlerden geçerek %95 saflıkta bor elementi elde edilir. Ancak bu saflıktaki bor endüstride kullanılamaz. Saflık yüzdesini arttırmak için tepkimeleri gerçekleştirilir ve son tepkimede %99,9 saflıkta bor elementi elde edilir. Şimdi bakın burada bir tepkimeyi ne yapıyoruz? Yorumlayacağız. Bakın burada bir tepkimeyi yorumlayacağız. Şimdi bu tepkimeleri taraf tarafa toplamamız lazım. Diyor ki buna göre 23,5 gram saf Şöyle diyor. 23,5 gram saf bor triklorür bileşiğinin tamamından. Bakın, bor triklorür bu mu? Ve saf diyor. O halde bunun bir molekül ağırlığını bir hesaplayalım. Bor triklorür. Borun molekül ağırlığı 11 artı artı 35,5 çarpı 3'ten 11 artı 105, 106,5 topladığınız zaman 117,5 gram yapar. Bunun neyi? Molekül ağırlığı. Bunun molekül ağırlığı 117,5 gram yapar. Şimdi burada molekül ağırlığın mol sayısını bir bulalım. N eşittir M bölü MA. Kimin için yapıyorum? Bor triklorür için. 23,5 bölü 23,5 bölü ne diyeceğim? 117,5. 117,5. Bunu buna sadeleştirirsen 0,2 mol yapar. Ha, burada ne anlama geliyor? 0,2 mol 0,2 mol bor triklorür reaksiyona girmiş. Şimdi bor triklorürün katsayısı ile borun katsayısı birbirinin aynısı mı? Evet. 0,2 mol bor triklorür reaksiyona girdiğine göre 0,2 mol de bor elementi oluşturur. Şimdi 0,2 mol bor ne kadar gramdır? Kütle eşittir mol sayısı çarpı molekül ağırlığı. O da eşittir 0,2 çarpı 11'den ne yapar? 2,2 gram yapar.